Merhabalar değerli takipçilerimiz, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size Prego Mios 2025 Premium tanıtımını yapacağız. Bebek arabamız 2025 için özel tasarlanmış Premium serisi, yani Mios bebek arabasının daha gelişmiş hali. Bebek arabamız 0 grup ile 13 kilograma kadar, yani 1 yaşına kadar ana kucağıyla kullanılmaktadır. Bebek arabamızın sürme kolu kişinin kendi boyuna göre, kol yüksekliğine göre, boy yüksekliğine göre ayarlanabilmektedir. Bebek arabamızda anne bebeğine daha rahat yaklaşması için ön iki kol aşağı doğru sıfır iner ve anne direkt bebeğine buradan erişim sağlayabilir. Bu bebek arabamızda birçok bebek arabamızda olmayan özelliklerden bir tanesi ana kucağıyla kullanırken bebek arabamızı hem tek yönde anne bize bakacak şekilde hem de çift yönde karşıya bakacak şekilde bebek arabamızı kullanmamızı rahat şekilde sağlayabiliyoruz. Bebek arabamızı ana kucağını hem otokoltuğu hem hastane çıkışı hem evde sallama hem dışarıda taşıma olarak kullanabiliriz. Ana kucağımızı bebek arabamızdan almak istediğimizde sağda solda bulunan iki tane emniyet kilidine basıp tek hamleyle rahat şekilde çıkartıp dilersek evin içerisinde sallama olarak kullanabiliriz. Dilersek hastane çıkışı, dilersek araç otokoltuğu ve dilersek de dışarıda taşıma olarak kullanabiliriz. Ana kucağımızı araç otokoltuğuna nasıl bağlarız onu göstermek istiyorum size. Birinci önceliğimiz, bu ana kucaklarımızın hepsinin üzerinde bir airbag yazısı mevcuttur. Şimdi birçoğu müşterimiz bunu şöyle algılıyor. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, ana kucağında airbag var mı? Hayır, ana kucağının kendi içerisinde airbag olmaz. Yani burada şunu anlatmak istiyor bize kullanım kılavuzu gibi. Diyor ki biz bunu aracımıza bağlarken siz de biliyorsunuz ki aracımızın ön ve şoför koltuğunda ve şoförün yan tarafında airbag, ön taraflarda, ön konsolda airbag vardır. Yani burada şunu anlatmak istiyor. Diyor ki airbag olan koltuklara takmayın. Allah korusun kaza esnasında falan airbag patladığında bebeğinizin boğulma riski olmasın diye. O yüzden biz ana kucağını mutlaka kullanırken mümkün mertebe şoförün arka tarafı, yani arka koltuklarda bebeğimizin yüzü gidiş istikametinin tam tersine bakacak şekilde bağlamamız gerekiyor. Birçoğu kullanıcı ana kucağı araca nasıl bağlanır bilmez. Bakın ana kucağımızı bebeğimizle beraber araca koyduk. Şuralarda iki tane gri geçme kilidimiz var. 1, 2, normal arabadaki tokasına taktık. Üçüncü, yani normal yetişkinlerin omuzundan geçen üçüncü emniyet kemerimizi alıp arka konsola taktık. Biz bu şekilde rahat bir şekilde şu anda ana kucağımızı araç otokoltuğu olarak kullandık. Fakat bunlarda yaşadığımız en büyük problemlerden bir tanesi, şimdi ana kucağımızda kol hareketlidir. Geriye, Tam geriye, ortaya ve dik konuma gelebiliyor. Burada şu sıkıntı yaşanabiliyor. Bakın bu ana kucağını biz buraya bağladığımızda kesinlikle ana kucağının buradan çıkma gibi bir riski yok. Sağa sola çıkma gibi riski yok çünkü iki nokta ve üçüncü noktada bağlantılıdır. Ama en çok aldığımız şikayetlerden bir tanesi, aracımız arkada sert darbe alırsa ya da görmedik, ani bir kasis freni yaptık bıraktık. Bebeğimiz normal yetişkin bir insanın bütün kuvvetiyle çıkmayan ana kucağı sadece serçe parmağı kuvvetiyle tek hamleyle şuradan geriye çakılabiliyor. O yüzden biz bu ana kucağını kullanırken ve ana kucağı bebek arabası alırken tercihimizlerden bir tanesi mutlaka bu kol ön tarafa gitmesi şuraya. Çünkü neden? Vurduğumuzda bebeğimiz mutlaka burada bir sabit kalması gerekiyor. İkinci özelliği, mutlaka aldığımız ana kucağımızın şu sırt kısmında bulunan kasayı açıp burada bir kas köpüğümüz var mı? Yani gelen darbeyi hemen sağda soldan, geriden, önden gelen darbeyi hemen bir kas köpüğümüz var mı? Buna mutlaka dikkat edeceğiz. Mutlaka kas köpük olması lazım. Artı ana kucaklarında bel destek özelliği, tam bel destek özelliği olması lazım. Ve bizim ana kucağımız 3 nokta emniyet kemerli. Emniyet kemerini uzatmak istediğimizde ön tarafında bulunan şuradaki kilide basarak şurada bebeğimizin kilosuna göre rahatlıkla uzatıp aynı şekilde rahatlıkla sıkabiliyoruz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, ben bebeğimi bağladım ama tokaları buraya takamıyorum. Çünkü birçoğu müşterimiz bunu ayrı ayrı takmaya çalışıyor. Bunun üçüncü nokta kilit olsun diye 1, 2 ve 3 şöyle üst üste binip ondan sonra takılabiliyor. Bu ana kucağımızın anlatmamızın sebebi aracınızda ana kucağını, yani bebeğinizin emniyeti için, sağlığı için doğru bir şekilde bağlamamız için özellikle videomuzda bu bölüme çok yer verdik. Ana kucağımızı tekrar çıkartmak istediğimizde şuradan emniyet kemerinden taktığımız gibi aynı şekilde tam tersi hareketlerle sökebiliyoruz. Şimdi ana kucağımızı bebek arabamızın üzerine takmak için zaten 2 adet aparatımız var. Tek hamleyle rahat bir şekilde ana kucağımız bebek arabamıza oturabiliyor. Ürünlerimizin hepsini gürkanbebe.com sitemizden, Instagram sayfamızdan ve Gürkan Bebe YouTube kanalından izleyip siparişlerinizi verebilirsiniz. Mağazamız İstanbul Bahçelievler Kadir Has AVM'nin içerisinde. Videolarda anlatamadığımız birkaç bölümler de var. Onu canlı canlı böyle ararsanız ya da gelip bakmak isterseniz bunu detaylı bir şekilde anlatabiliriz size. Bebek arabamızın devamını anlatmak istiyorum size. Bebek arabamızın arka tarafında bulunan bir özel fren sistemi.
Ve fren sistemi açma kapama kilidi sayesinde hem sabit durabiliyor bebek arabamız hem de istediğimizde açtığımızda rahat bir şekilde hareket alabiliyor. Bebek arabamızı ana kucağımızda kullanırken katlamak istediğimizde mutlaka fren sistemini kapatacağız. Kolu aşağı indirdik. Sağdan soldan kolu tam indirdik. İki tarafta bulunan emniyet kilitlerine basıp ana kucağını tek elle alıp ve şasemizi rahat bir şekilde tek elle kapatıp istediğimiz her yere rahat bir şekilde taşıyabiliyoruz. Açmak istediğimizde bebek arabamızı şu şekilde ayakta durduğu için bebek arabamız, biz açmak istediğimizde tek hamleyle rahat bir şekilde bebek arabamızı sallayarak bu şekilde açma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Bebeğimiz 1 yaşına geldikten sonra artık ana kucağımıza sığmayacaktır. Ana kucağımızı bırakabiliyoruz. Son olarak şunu da atlamadan göstermek istiyorum size. Bu kolu ana kucağını evde kullanırken sallama işleminden sonra eğer ana kucağını sırt kısmını sabit yapmak isterse kol tam yere gidip rahat şekilde yere sabitlenebilir ya da isterse kolu açıp rahat şekilde sallama konumuna getirebiliyorsunuz. Bebek arabamızın şasisi %100 alüminyum. Mios Premium 2025 olarak değiştirildi. Kasanın üzerinde kullanılan tekerleklerimizin hepsi %100 özel yumuşak kauçuk, yani girintili çıkıntılı yollarda bebeğimizi sarsmasın diye özel kauçuk tekerler. Ve kasamızın 4 tekerinde de özel darbe emici amortisör sistemimiz mevcuttur. Alt sepetimiz kapalı. İstediğimizde rahat bir şekilde fermuarlı olduğu için açıp hem büyütebiliyoruz, kullanabiliyoruz. Hem de istersek annenin özel eşyası olur, bebeğin özel eşyası olur. Kapalı bir alanda anne eşyalarını rahat bir şekilde muhafaza edebiliyor. Bebek arabamızda 1 yaşından sonra kullanacağımız oturma ünitemiz mevcut. Oturma ünitesini bebek arabasının üzerine rahat şekilde oturduktan sonra paketimizin içerisinde bir ayak örtümüz çıkıyor. Bebeğimizin kışın soğuk havalarda ayakları üşümesin diye ayak koruma bariyerimiz mevcuttur. Aynı şekilde bebek arabamızın sırt kısmı oturma, dinlenme ve yatma olacak şekilde 3 kademede rahat bir şekilde ayarlanabilme özelliğine sahip. Biz bu arabada istersek oturma ünitesi hem anneye bakacak şekilde tek yönde hem de istersek yine sağda solda kilitlere basıp bebek arabasını karşıya çevirip, yani çift yön dediğimiz özellikle kullanabiliyoruz. Ama bu bebek arabasının en güzel özelliklerinden bir tanesi hem oturma ünitesi anneye ve karşıya dönebiliyor, hem de diyelim ki dışarıdayız. Bebek arabamızı kullanıyoruz. Bebeğimiz buranın içerisinde. Biz bebeği alıp bunu çevirmek yerine tek hamleyle, tek hareketle kolu çevirip Bebek arabamızı direkt çift yön yapıp, yani bebeğimiz bizi görecek şekilde yapıp kullanabiliriz. Fakat buradaki özellik birçoğu arabada olmayan bir özelliktir. Nedir? Bakın burada biz kolu bu tarafa attığımızda ön tekerlerimiz 360 derece sabit moduna geçiyor. Fakat karşı teker 360 derece döner moda geçiyor. Kolu buradan buraya aldığımda şu şekilde buradaki teker sabite geçip karşı teker 360 derece döner konuma geçiyor. Bu da nedir? Her zaman karşı teker 360 derece döndüğü için sokakta, dışarıda, AVM'de, düz zeminlerde, işte parke yollarda, Arnavut kaldırımı gibi yerlerde sürdüğünüzde her zaman ön teker 360 derece döndüğü için bebek arabanızı rahat kullanma getirebiliyorsunuz. Bebek arabamızın ayaklı kısmı dik ve yatık olacak şekilde iki kademe ayarlıdır. Bebeğinizin topukları devamlı buraya geldiği için hızlı kirlenecektir. Kirlendiği zaman ıslak mendille rahat bir şekilde silelim diye özel bir deri kumaş kullanılmıştır ve özel bir yumuşak pet kullanılmıştır. Bebek arabamızın alt tarafında özel bir kendi astar kasası vardır ve üzerinde bebeğimizi %80 daha az terletebilen hava kanalı olan, hava sirkülasyonu olan bir kumaş özelliğidir. Ve sırt kısmı tam destekli olduğu için bebeğinizin omurgasını ve sırt kaslarını rahat bir şekilde tam destekleyebilen bir bebek arabası. Üst tentemiz burada kullanırken öne doğru yarım. Anne her zaman buradaki gözetleme penceresinden bebeğini izleyebiliyor. Aynı şekilde de üst tentesini öne doğru tam açıp tam kullanabiliyor. Ürünlerimizin hepsini gürkanbebe.com sitemizden, Instagram sayfamızdan, YouTube kanalımızdan takip ederek bize ulaşıp sipariş verebilirsiniz. Ve mağazamız İstanbul Bahçelievler Kadir Has AVM'nin içerisindedir. Bütün ürünlerimizi yan yana görüp size en uygun ürünü tercih edebilirsiniz. Burada bir tam uzantı tentesinden sonra şurada bir pencere özelliğimiz vardır. Yani tam kapatma özelliğimiz. Bunu istersek geriye doğru katlayabiliriz. İstersek açıp kullanabiliriz. Eğer bunu şayet kullanmak istemesek de sabit bir aparat değildir bebek arabasının. Şurasında bir geçme fermuarı var. Fermuarından çıkartıp bunu dilersek komple çıkartma işlemini sağlayabiliyorsunuz. Yine bebek arabamızda oturma ünitemiz karşıya bakarken bebeğimizi rahat alıp koymak için ön barımız istersek tek taraftan, istersek de çift taraftan hareketlidir. Ayaklı kısmı yine yukarı aşağı yan tuşlardan ayarlıdır. İçerisinde 5 nokta emniyet kemeri vardır. Bu emniyet kemeri birçoğu bebek arabasına göre farklı bir emniyet kemeri kullanılıyor. Emniyet kemeri 2025'teki Mios Premium serisinde Tamamıyla mıknatıs. Yani birinci nokta, ikinci noktayı geçirmenize gerek yok. Direkt mıknatısla geçip ve şuradan direkt şöyle bakın. Mıknatıs özelliği olduğu için rahat bir şekilde kapatma açma işlemini yapabiliyorsunuz. Ve omuz kemerlerini buradan bebeğinize göre, bebeğinizi hiç arabadan indirmeden tek hamleyle rahat bir şekilde ve kademeli olduğu için bebeğinizin boyuna göre yükseklik veya alçaklık özelliğini kullanabilirsiniz. Şasemiz tam destekli %100 alüminyum bebek arabası. Bebek arabamızda bizim en çok sevdiğimiz özellik, istediğimiz kadar ağırlık koyuyoruz. Bebek arabamız yere yapışmıyor. Yere yapışmadığı için de sokakta, dışarıda bebek arabasını rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani normal yetişkin bir insanı rahatla taşıyabilecek kapasiteye sahip. Ama tabi kullanma kılavuzlarına göre, yani bebek arabalarında 15 ya da 25 kilo yazar. Bu bebek arabamızda da taşıma kapasitesi kullanma kılavuzunda 25'tir ama normal şartlarda kasa tam destekli bir kasa olduğu için istediğiniz kadar ağırlık tartabiliyor. Bebek arabamızda müşterilerimizin en çok sorduğu sorulardan bir tanesi, anne bakım çanta yeri var mı? Evet, uyumlu çanta alırsanız şu kollara asabiliyorsunuz. İkinci çok sorulan sorulardan bir tanesi, bebeğim karşıya bakarken ben bebek arabasını katlayabiliyor muyum? Ve bebeğim bana bakarken ben bebek arabamı katlayabiliyor muyum? Evet, bu arabada fren sistemi yine kapatırken başta da söylediğimiz gibi kapalı olacak. Biz bebek arabamızı katlamak istediğimizde şuradaki sürme kolunu aşağı indirip kolu aşağı doğru tam indirdiğimizde yan taraftan direkt bebeğimizi kucağımıza alıp tek hamleyle bebeğimiz karşıyı izlerken katlayabiliyoruz. Aynı şekilde bebek arabamız hiç yere düşmeden ayakta durabiliyor. Açmak istediğimizde şuradaki kasayı açıp bebek arabamızı tek hamleyle kurma işlemini yapabiliyoruz. Aynı şekilde bebek arabamızın oturma ünitesi bize bakarken de katlayabiliyor muyuz? Onu da şöyle göstermek istiyorum size. Evet, yine kolu aşağı doğru tam indirip bebeğimizi kucağımıza alıp bebek arabamızı tek hamleyle rahat bir şekilde katlayıp taşıyabiliyoruz. Bu bebek arabası en çok sorulan sorulardan bir tanesi, uçak içerisinde kullanılabilir miyim? Evet, kabin standartlarına uyumlu bir travel sistem bebek arabasıdır. Bunu rahatlıkla uçakta kabin olarak kullanma şansımız mevcut. Aynı şekilde bebek arabasını açmak istediğimizde sadece yapmamız gereken, bir elimiz boştayken 1, 2 ve 3 hamlede bebek arabamızı tek hareketlerle açıp kullanma sistemine çevirmek. Bugün Gürkan Bebe olarak size Prego 2025 Mios Premium bebek arabamızın tanıtımını, özelliklerini oldukça size aksetmeye çalıştık. Bu şekilde bu emeklerimize karşı alışveriş yaparken bizi tercih ederseniz çok mutlu oluruz. Şimdiden iyi alışverişler dileriz.